Devlet Bahçeli bugün grup toplantısında köşe bucak dedikodu yapan bu gudubetlerin maskesi düşünce aramızdan sıvıştıkları e, bildiğiniz bir gerçektir. Sosyal medyada kurdukları küçük partilerin ayağımıza dolanması bir kişilik yetersizliğidir dedi. Efendim, sizce bunu kime söyledi, ne anlatmak istedi?
Bunu Abdullah Öcalan'ı hapishaneden çıkarmak, P K K'ya af getirmek için e, çalışan Devlet Bahçeli'nin kendisinin cevaplaması gerekiyor. E, biz konuştuğumuz zaman Devlet Bahçeli gibi e, dişi karakterli cümlelerle konuşmuyoruz. Açık, net konuşuyoruz. Kimi kastettiğimizi çok açık söylüyoruz. Ortaya laf söylemiyoruz. Bundan sonra da söylemeyeceğiz. Devlet Bahçeli Türk devletine ve Türk milletine karşı suç işlemektedir. Bu işlediği suçları sağa sola, havaya edilmiş küfürlerle bastırması mümkün değildir. Devlet Bahçeli terörsüz Türkiye diyerek Türkiye'yi bir terör örgütünün önünde diz çöktürmeye çalışmaktadır. Türkiye büyük devlettir, Türk milleti de büyük bir millettir. Bir terör örgütü karşısında ne devletimiz ne milletimiz diz çökmeyecektir. Çok istiyorsa Devlet Bahçeli kendisi diz çöksün.